Merhaba arkadaşlar. Sesimi takmayın. Şimdi yarın inşallah bir şey olmazsa İstanbul'a gidiyorum. The Eras Movie'ye. Ve o kadar heyecanlıyım ki ve bileklikleri yaptım. Ya hepsi bitmedi. <laughs> Çok güzel durmuyorlar. Daha kenarlarını kesmem lazım. Kargom geldi. Video çekerken kargom geldi. O yüzden çok alakasız bir şekilde bunu göstermem lazım. Şimdi şöyle bir şey oldu. Bu Koton'da indirimler çok oluyor. Ressam beresi 400 liraydı arkadaşlar ve ben kaça aldım biliyor musunuz? 79. Ben hediye paketi istedim. Hediye paketini yanına koymuşlar. Ne yapabilirim ben? Açmayınca hediye paketini. Neyse. Bu asla, çok özür dilerim. Çok özür dilerim Koton. 400 liralık bir bere değil bu arada. 70 lira belki ama 400 lira. Abi şaka mı? Tamam, 400 lira. Okey. Ya. Bu kadar. Neyse, benim okula gitmem lazım.
Merhaba arkadaşlar. Yine burada buluştuk. Şimdi vapurdayız.
Evet.
Karşıya geçeceğiz.
Göster. Şuradan bir kız kulesi girecek. Bir dakika.
Kendi kendime konuşurken çekiyorsun.
Başlattın mı?
Evet.
Hı?
Az önceki yanlış yedik. Ve karşıya da geçeceğiz.
Şu an Pera Bakery'e geldik.
Vlog çakıştıralım mı?
Ayşe'yi de başlattım. Çok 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 mutluyum bu konuda. Ve podcast'e girişecek inşallah. <laughs> Şimdi şu pastayı yemeye geldik. Bir gün okuldayız.
Bunu Seray benim bir yılında gördü.
Aynen bir yılın. <laughs> Dur, kafam karışıyor. Okuldayım. Bir yıl şey geldi. Ondan sonra bir baktım bu pasta. Dedim ki Ayşe bu pasta ne? Bu pasta ne? Ve şu an onu yemeye geldik. Hazır mıyız arkadaşlar? O herkesin heyecanla beklediği pasta.
Hazırız.
Deniyoruz. Hazır mısın?
Beğenmeyecek gibi hissediyorum.
Güzel. Ama beklediğim kadar, yani beklediğim benim nasıl biliyor musun?
<laughs>
Böyle aşırı yumuşak bir kek.
Abi ben sana dedim o kadar da değil diye. Bekle ben de bakacağım tadına.
Ama tadı güzel yani.
Şu kısımları çok güzel bu arada. Şurada böyle mayhoş bir tat geliyor.
Vişne.
Aynen.
Bizden geçti.
Burada Türk kahvesi içeceğiz şimdi. Seray bu işe gerçekten bunun bir mesleği olsaydı ve Taylor Swift bir kişiyi atasaydı bu işe, bu kız olurdu.
Yok. Kız ne, TikTok'ta bir insanlar gördüm deli gibi şeyler.
Abi çantasında arkadaşlar öf işte bir sürü var. Benimkileri gösterelim. Right Where You Left Me. Bu Seray benim en çok bu erama bu aralar şahit oldu ve <sighs> bir şey söylemek istemiyorum. Ve Betty inanılmaz güzel yapmış. Ama Betty'yi de çok seviyorum. Hatta Betty'nin girişini daha çok seviyorum galiba.
Şey dermişim, Ben Augusto.
Hayır saçmalama da. <laughs> Yani şey.
Şey, şu an ses, evet, <laughs> kader olarak.
Augusta daha çok benziyorsun hakikaten ama. Hayır kader olarak değil, dış görüntü olarak.
Ses olarak şey çalıyor kafamda şu an. And I feel like I'm not the one.
Bu arada kombinimizi çekmedik. 100 tane estetik yerden geçip kombin çekmeden geçtik. Çünkü o sırada birazcık gergin. Tam şimdi dedikodu. Kapatayım mı? Elini kapat ben açayım. Eskiden yapıyorduk ya.
Tell me something I don't know. Bueno, you didn't hear this from me, but some little birdie told me.
Neler yaşamış bu kız bir bilseniz.
Arkadaşlar biz şu an MR'a geldik. Ve o estetik pastalardan, kahvelerden sonra geldiğimiz noktayı gösteriyorum şimdi size.
Çıkmıyorsun.
She wears short skirts, I wear t-shirts. She's cheer captain and I'm on the bleachers, dreaming about the day when you wake up and find that what you're looking for has been here the whole time.
That's my man, you know that my train could take you home. Wait for the signal and I'll meet you after dark. And if I didn't know better, I'd think you were.
Değilim valla. You might have touched on the Chevy door. One for the money, two for the show.
The old Taylor can't come phone right now. Oh, 'cause she's dead.
'Cause you never know, never know. And if you wanna be, you really should show. And if you never bleed, you're never gonna grow.
Never before. Don't call me kid, don't call me baby. Look at this godforsaken mess that you made me. You showed me colors you know I can't see with anyone else. Cursing my name, wishing I say, look at how my tears ricochet. And I can go anywhere I want, anywhere I want, just not home. And
You got that daydream, daydream look in your eye, and I got that best classic.
If you live like that, you will be ghost. If you love like that, love
Welcome to the acoustic set.
Our songs. You're on your own, kid. You always have been. Make the friendship bracelet, take the moment and taste it. He was sunshine, I was midnight. But like a postcard. Cat eyes sharp enough to kill a man. Şimdi biz filmden çıktık, bayağı oldu. Koştur koştur geldik. Ben ilk defa İstanbul'da kendim toplu taşımaya biniyorum. Üsküdar'a gideceğim. Üsküdar demem ama Üsküdar'a gidiyorum. Kırmızı jurnalı bu kaldı. Açtı gitti. Bu kadar.
Sayın yolcularımız, Türkiye İş Bankası
Arkadaşlar ben servisine geldim. Tramvayda yanlışlıkla bir durak fazla yürümüşüm. Gitmişim. Bir durak geri yürüdüm. Ben çok yoruldum. Çok heyecanlıyım ama bu sergi için. Selam arkadaşlar. Ay makyajım da akmış. Her neyse ben şimdi şeye geldim. Mimar Sinan Resim ve Heykel Müzesi sanırım. Hiçbir şey anlamadım şu anda. 4. kat boştu. 3. kata indim ben de. İlk kat suyumu da aldılar. Çok susadım. <laughs> Bugün biraz memnuniyetsiz. <laughs> Ondan sonra öyle. Kombinim de bu. Görüyorsunuz ilk gün giydiğim kombin. Yıkamıştık. Şükür.